Arkadaşlar, Petrol Ofisi Sosyal Lig'de 13. hafta kadro kurulumunu yaptım. Maçlara göre beğendiğim, güvendiğim oyuncuları kadroma aldım. İnşallah bu hafta daha fazla puan toplayacağım. Yedeklerde de 3 tane futbolcu seçtim. Şimdi hepsini tek tek sizlere açıklayacağım. Neden böyle bir kadro oluşturduğumu paylaşacağım. Geçen hafta aslında çok iyi gitti. Fatih Öztürk yerine Okan Koçuk Galatasaray'ın kalesinde olsaydı çok güzel bir puan toplamış olacaktım. Neyse, sağlık olsun. Şimdi gelelim bu haftaya arkadaşlar. İlk olarak kaleye Ramazan'ı aldım. Kasımpaşa kalecisi. Bu hafta Denizli ile oynayacaklar. Denizli hücumu kuvvetli bir takım değil. Bu nedenle ben Ramazan'ın temiz bir iş çıkartacağını ortaya koyacağını düşünüyorum. Yüksek puan getirecektir düşüncesindeyim. Bu yüzden ilk olarak kadroya Ramazan Köse'yi aldım. Sonra Alanyaspor Beşiktaş'la karşılaşacak. Zorlu bir rakip. Beşiktaş'ın ofansı kuvvetli ama Steven Caulker adı Galatasaray'la da anılmaya başlandı. Ben Caulker'ın çok iyi işler yapacağını düşünüyorum. Bugüne kadar da hep iyi puanlar toplamış arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz. Yani benim güvendiğim, her zaman kadroma aldığım bir futbolcu Caulker'dan bu hafta iyi bir performans bekliyorum. Popov da Hatayspor'a da tekrardan rotasyona dahil oldu. Ortalama 70 dakika sahada kalan bir futbolcu. Rakip ofansı kuvvetli bir takım Fatih Karagümrük ama Popov'un ben ki Hatay savunmasının genel performansı da iyi. İyi işler çıkartacağını, iyi bir performans ortaya koyacağını düşünüyorum. Popov'u tercih ettim. Devam edelim. Tisserand. Fenerbahçe bu hafta Yeni Malatya ile karşılaşacak. Belki Serdar Aziz yok ama bu Tisserand'ı olumlu etkileyebilir. Daha fazla sorumluluk almasını beraberinde getirebilir. Sadık Çiftpınar'la beraber oynayacak. Rakip de Yeni Malatya. Fenerbahçe bu maçı gol yemeden bile tamamlayabilir. Benim tercihim Tisserand oldu arkadaşlar. Geçtik orta sahaya. Endao her zaman kadromda tercih ettiğim çok yetenekli bir futbolcu. Büyük takımların da radarına girmiş durumda. Ortalama sahada 88 dakika kalıyor. Hatay karşısında o da iyi istatistikler yapabilir. Kadromda Endao da var sevgili arkadaşlar. Boldrin, Rize Spor bence bu hafta kazanacak. Tekrardan ayağa kalkacak. Rakip Göztepe kazanırken de Boldrin'in payı olacaktır diye düşünüyorum. Boldrin hücumda fark yaratabilen bir futbolcu. Orta geçiş hücumlarında özellikle çok iyi işler yapabilen bir futbolcu. Ortalama 77 dakika sahada yer alıyor. 10 puan kazandırdığı bir hafta var. Bu haftada benzerini yapmasını bekliyorum.
Davidson. Davidson da yine gayet benim kadroma sürekli bir şekilde aldım. Performansından gayet mutlu olduğum bir isim. Bu hafta Beşiktaş'la oynayacaklar. İşleri kolay değil ama bu ligin iyi sol kanat oyuncularından biri. Orta sahada kendisine de görev verdim. 28 puan kazandırdığı hafta var arkadaşlar. En yüksek puan kazandırdığı hafta bu hafta olmuş. Ve Bakasetas. Onun da yine performansını hepimiz biliyoruz. Geçen sezon ligin en iyi orta sahalarından biriydi. Bu sezonda iyi işler yapıyor. Yine kadromuzda olması gereken isimlerden biri olarak görüyorum. Bakasetas'ı da kadromuza aldık Beşiktaş karşısında. Bakalım iyi işler yapabilecek mi? Ki Beşiktaş savunması öyle üst seviye değil. Ben pozisyon üreteceğini, gol atabileceğini düşünüyorum. Ve santraforlarımıza geçtik. Santraforlarda ilk oyuncumuz Babacar oldu. Barriero'yu kesti. Ortalama 36 dakika süre alıyor ama artık daha fazla oynuyor arkadaşlar. Ben Babacar'ın da bu maçta birinci tercih olacağını düşünüyorum. Beşiktaş'a karşı santrafor pozisyonda onu göreceğiz. Beşiktaş'a gol atabileceğine inanıyorum açıkçası. Babacar'dan da en az 10 puan bekliyoruz. 10 puanlık bir katkı bekliyoruz. Bakalım Beşiktaş karşısında neler yapacak. Artem Kravets, Konyaspor'un başarılı santraforu. Konyaspor'un çıkışında onun da payı çok fazla. Maç başına ortalama 65 dakika oynuyor. İyi performansı var. 16 puan kazandırdığı bir hafta var. Bu haftada kariyerinde üstün başarılar dileriz. İnşallah bize iyi bir puan getirir. Zira rakip de uygun. Ankara Gücü'yle karşılaşacaklar. Ben yüksek puan getirmesini bekliyorum. Ve Lorik Remy. Rize'nin rakibi Göztepe ve Boldrin'i kadromuza almıştık zaten. Yanına da bir Lorik Remy koyalım istedim. Eğer Rizespor kazanacaksa Remy'nin mutlaka golleri olacaktır. Penaltıları da zaten o kullanıyor. O yüzden Remy'yi tercih ettim. Remy'nin de gol atmasını bekliyorum. Evet, ilk 11'imiz bu şekilde sevgili arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle bir yedeklere bakalım. Yedeklerde Rizespor kalecisi var. Rize savunmasına çok güvenmiyorum ama Gökhan'ın performansı hem iyi hem de bütçesi yüksek değil arkadaşlar. İlk 11'de de başlıyor. Gökhan Akkan'ı tercih ettim. Rıdvan Beşiktaş'ta inanılmaz işler yapıyor ve bütçesi yüksek değil. 3 milyon euro. Yedekler arasına aldım. Kendisi zaten ilk 11'de başlıyor. Güzel bir puan getirmesini bekliyorum. Ve Selim Ilgaz Hatay'da orta sahada bazen yedek kaldığı olabiliyor ama o zaman da ikinci yarılarda oyuna giriyor. Ortalama 60 dakika süre alan bir futbolcu. Fatih Karagümrük maçında bütçesi de uygun. Bize güzel puanlar kazandıracağını düşünüyorum. 11 puan kazandırdığı bir hafta var. İnşallah onun üzerine çıkar. Daha yüksek puan kazandırır.
Kadrom bu şekilde sevgili arkadaşlar. Tek tek sizlere oyuncuları anlattım. Bakalım. Umarım iyi puan kazandırır. Hatta şöyle size şuradan bir <clears throat> futbol kahini oyununu da göstereyim. Burayı da yine kullandım. En fazla hangi takımın puan kazandıracağını, olumlu istatistik yapacağını bulmaya çalışıyorsunuz. Kasımpaşa Denizli'de Kasımpaşa'yı seçtim. Hatay Karagümrük'te Karagümrük dedik. Kayseri Trabzon'da Trabzon'u dedik. Rize Göztepe'de Rize'yi seçtim. Ankara Gücü Konya'da Konya'yı seçtim. Fenerbahçe Yeni Malatya Fenerbahçe tercihimiz oldu. Erzurum Gençler Birliği'nde Erzurum'u tercih ettik. Başakşehir Gaziantep'te Başakşehir, Alanya Beşiktaş'ta Alanya ve Sivas Antalya'da Sivas'ı tercih ettik arkadaşlar. Bunu da yine sizlere söylemek istiyorum. Evet. Oyunumuzu oynadık. Değerlendirecek olan herkese başarılar. Bir kez daha söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Ben bu oyunun uzmanı, profesörü değilim. Çok eğleniyorum ama güzel vakit geçiriyorum. Bu eğlenceli oyunu da sizlerle paylaşmayı seviyorum. Açıkçası hedefim eğlenmek, eğlenirken bunu da sizlerle paylaşmak. Genç yetenek seviyesine gelmişim. Şurada görüyorsunuz. Kendimizi de geliştiriyoruz. Taraftar Ligi'nde Galatasaray tribünündeyim. Toplam bütçem 81 milyon euro. Bütçemde de belirli bir artış oldu. Haftalara göre puanlarıma bakalım. 76, 82, 45, 77, 108, 7. hafta özellikle çok iyi puan toplamışım. Bakalım inşallah bundan sonra da güzel puanlar toplarız. Yayını izleyen herkese teşekkürler. Soru, görüş, eleştirilerinizi videonun altında paylaşırsanız sevinirim. Sosyal Lig'de hepinize başarılar dilerim. Başka bir yayında.